Detaylı arama bölümünde sürekli her gün belirli aralıklarla yapmış olduğumuz bir filtreyi otomatik hale getirebiliriz. Örneğin lowest olmadığım, minimum fiyata ulaşan ve buy box'a sahip olmadığım şeklinde bir filtreleme yapalım. Yani bir üründe hem buy box bende olmayacak, hem ürün minimum fiyata ulaşıldığı halde lowest olamayacağım. Ben bu ürünleri envanterimden kaldırmak isteyebilirim diyebilirim. Hatta buna ek olarak hemen aşağıda lowest değilsem bile lowest'la aramdaki fiyat farkı %10 ve üzeri olan ürünler diyebilirim. Bunların hiçbirine zaten uymayacağım ve lowest'la da aramda en az %10 fark varsa ben bu ürünleri silmek istiyorum diyebilirim. Bunu sürekli arayıp karşıma çıkan ürünleri silerek yapabileceğim gibi bu yapmış olduğum değişiklikleri kaydedebilirim. Hemen aşağıda aramayı kaydete tıklıyorum ve buna bir isim veriyorum. 12 saatte bir silinecek ürünler şeklinde bir tanımlama yaptım kısaca. Ve otomatik silme özelliğini aktif ediyorum ve 12 saati seçiyorum. Artık SellerRunning benim yerime arka planda bu işlemi 12 saatte bir kontrol edecek. Yani ben her 12 saatte bir mağazaya aktarılanlar bölümüne girip bu ürünleri kendim arayıp çıkan ürünleri elimle silmek zorunda kalmayacağım. Bunu kaydettiğimde ise bu aramam artık kayıtlı aramalar bölümünde listelenecektir. Burada kayıtlı aramalar linkine tıkladığımda gördüğünüz gibi Delete Every 12 şeklinde bir listeyi görüyorum. Hatta ona tıkladığımda ise direkt otomatik olarak seçmiş olduğum değerler buraya kendisi gelecektir. Otomatik silme işlemi yapmasanız bile en azından bu kayıtlı aramanızı kaydedebilir. Kendiniz yine manuel burada kayıtlı aramalar bölümüne tıklayarak buna tıkladığınızda o filtrenin sonucuna ulaşabilirsiniz. Örneğin burada test diye bir filtre var. Tıklayalım bakalım bu testte daha önce ne yapmışız, hemen görelim. Evet, gördüğünüz gibi bu 3 filtreyi seçmişim yine. Onun dışında şöyle bakıyorum, sağ taraftan herhangi bir değişiklik yapmamışım. Satmadığım 60 diye bir filtre var. Tıklayalım, bu neymiş? Bakın bunda silme özelliği yok. Sadece kaydetmişim. Belki ileride tekrar hızlı bir şekilde erişirim diye. Yine aynı şekilde Buybox'a sahip olmadığım, lowest olmadığım, minimum fiyata ulaşan ürünler ve fakat burada aşağıda görüyorsunuz ekstra bir filtre de kullanmışım burada. Daha önce satmadığım ürünler diye de bu seçeneği kaydetmişim. Hatta lowest'la aramdaki fiyat farkı da %60 ve üzeri olan ürünler demişim. Yani bütün bu aramalarımı kaydedip hızlı bir şekilde ulaşabilirim ve hatta bunu Seller Running'in otomatik olarak yapmasını da sağlayabilirim.